Bu garip görünümlü adam aslında bir insan değil, bir uzaylıydı. Dünyaya geldikten sonra bir kutu açtı. İçinde garip bir sıvı vardı. Hiç tereddüt etmeden sıvıyı içti. Sıvıyı içer içmez dayanılmaz bir acı tüm vücuduna yayılmaya başladı. Yavaş yavaş tüm vücudu erimeye başladı ve birkaç dakika içinde patladı. Hatta D N A'sı bile bozulmaya başlamıştı. Vücudunun her parçası dağılıyordu. Büyük bir kükreme eşliğinde hücreleri dökülmeye başladı. Aniden vücudunun parçaları nehre düştü. Suya düşer düşmez erime süreci daha da hızlandı. Tüm hücreler suyla karıştı. Birkaç yıl sonra D N A'sı yavaş yavaş yeniden birleşmeye ve yeni hücreler oluşmaya başladı. Yaklaşık iki bin yıl sonra bilim insanları Elijah'ın kafatasını bir mağarada buldular. Laboratuvarda kafatasını test etmeye başladılar. Üst tabaka kaldırıldığında kafatasının tamamen sağlam olduğunu gördüler. Bilim insanları şaşkına döndü. Çünkü kafatası bir insan kafatasına benziyordu. Atalarımızın bu uzaylıyla bir şekilde temas etmiş olabileceğini düşündüler. Merak edip kafatasına elektrik akımı verdiler. Kafatası hemen hareket etmeye başladı. Adeta çığlık atıyordu. Ardından kafasından siyah bir sıvı sızmaya başladı ve korkunç bir çürük koku yayıldı. Durumun tehlikeli olduğunu gören bilim insanları kafatasını cam bir bölmeye kapattılar. Testler sırasında uzaylının D N A'sıyla insan D N A'sının aynı olduğunu keşfettiler. Bunun üzerine bilim insanları bu uzaylının kritik bir öneme sahip olabileceği düşüncesiyle mağaraya geri döndüler. Oraya giderken bir hata yaptılar. Ekipten bir adam yanlışlıkla devasa bir uzay gemisinin odasına benzeyen bir odaya girdi. Merak edip bir düğmeye bastı. Hemen önünde Samanyolu'nun bir projeksiyonu belirdi. Birkaç saniye içinde tüm projeksiyonlar belirli bir noktayı göstermeye başladı. Ağaç benzeri bir kapsülün içinde uyuyan bir uzaylı vardı. Onu uyandırdılar. Yıllar sonra uyanan uzaylıya bir bilim insanı hemen bir soru sormak istedi. Nereden geldin? Irkın neden yok edildi ve insanlardan nefret ediyor musun? Sorusunu bitiremeden uzaylı aniden ona saldırdı. Tek bir darbeyle adamın başı vücudundan ayrıldı. Kısa süre içinde diğerleri de öldü. Ancak bir kadın bir şekilde oradan kaçmayı başardı. Uzaylı daha sonra kokpitini açıp koltuğa oturdu ve koordinatlarını etkinleştirdi. Hedefine kilitlenmişti. Amacı dünyaya bir rapor göndermekti. Ancak bu, gelecekte dünyanın tamamen yok olmasına yol açabilecek büyük bir tehditti.